Her yıl 18 Mart geldiğinde ruhum ayrılır sanki ikiye. Bir tarafım coşar zafer sevinciyle, bir tarafım ağlar şehit acısıyla. 1915 yılında Çanakkale Savaşı'nda, İstiklal yolunda Çanakkale geçilmez diye haykırdık dünyaya. Ne karadan ne de denizden. Ay yıldızlı bayrağı gururla diktiler kara toprağımıza. Vermeyiz bir karışını bile, saldırsanız dahi hep birlikte. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleri ispatlamaz mı bağımsızlık isteğini? Kararlılık, inanç, cesaret fışkırır gözünden. Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum derken. Ya Seyit Onbaşı'na ne demeli? Vatan sevgisiyle sırtladığı mermi, kanıtlar binlerce Türk'ün azmini. Her biri destan yazdı onun gibi. Şehidimizin kanıyla yazdığı Çanakkale Zaferi'nin 106. yılını kutlarız onların sayesinde. Anarız her birini saygı, rahmet ve minnetle. 18 Mart Çanakkale Zaferimiz kutlu olsun.